Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, nasıl e, Melon Sandbox'ta şey, yani Melon Sandbox'un biliyorsunuz yirmi yedi nokta sıfır e, şeye geldi, sürümü geldi ve bu Play Store'da çok, yani neredeyse yüzde doksan, yani yüzde doksan beşinizde yoktur bu. E, bunu nasıl indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok basit ama yapması da çok basit arkadaşlar. <laughs> Yani ama ilk olarak bir tane Play Store'dan uygulama indirmemiz gerekecek. X A P K Installer arkadaşlar. Bunu Play Store'dan indirdiniz. Açmanıza da gerek yok. Sonra, sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar. Şimdi e, buradan e, bakın e, buradan buluyorsunuz. Bakın neyi bulacaksınız? E, hemen size göstereceğim arkadaşlar. Hemen bulayım ben. Bakın arkadaşlar, en üstte çıkan direkt Modiolo'ymuş. Ben Modiolo indir-, indirmiştim. Şimdi arkadaşlar giriyorsunuz Modiolo'ya. Tabii ki de partnerlere özel Discord'da, Discord'da e, size link veriyorlar. E, ben orada indirdim. Ama burada da bir, bir yol var arkadaşlar. Bakın e, buraya girdik. E, bakın burada Melon Sandbox yirmi yedi nokta sıfır falan yazıyor. Buradan aşağı inin, Download yüz M, yüz M tuşuna basın. Sonra buradan üsttekine basın arkadaşlar. Bu alttakine basarsanız es-, eski bir sürüm indirmiş oluyorsunuz. Ama üsttekine basın, basın arkadaşlar. Evet, şu an bekliyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar burada. Buradan Download'a basıyorsunuz. Sonra buradan direkt iniyor size. Sonra arkadaşlar şu an yirmi yedi nokta sıfır inmemiş olacak. Peki nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar bu indirdiğimiz programa giriyoruz arkadaşlar. Burada ekran küçülmüş olabilir. Yaklaştırırsanız çok daha iyi olur. Hemen açılsın. Biraz bekliyorsunuz. Biraz yavaş yüklenen bir program. Burada da yapacağımız iş çok basit. Buradan sağ, sol üstten çarpıya basıyorsunuz. Buradan da çarpıya basın. Ve burada arkadaşlar X A P K dosyalarını yükleyene basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, burada dosyalar çıktı. E, bakın Melon Sandbox, Melon Playground yirmi yedi nokta sıfır bakın burada çıktı. Sonra buradan şu tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sağdaki tuşa basıyorsunuz. Şu yeşil sağdaki, bunun yanındaki sağdaki yeşil tuşa basıyorsunuz. Bastığınızda biraz bekliyorsunuz. Sonra uygulamayı güncelle diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Ve tamam tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar Melon Sandbox yirmi yedi nokta sıfırımız güncellenmiş oldu. Ee, Workshop düzgün çalışmayabilir. Ee, yani çünkü bir tık sıkıntılar var. Fakat Play Store'a geldiğinde arkadaşlar zaten büyük ihtimalle gözük, gözükecektir. Ee, uygulamanın yedeğini alarak sil yükle yaparak şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, modları falan yedekleyerek sil yükle yapıp e, Play Store'a indirirseniz çok daha sağlıklı olur. Şu an tabii Play Store'a gelmedi ama geldiğinde bunu yaparsınız arkadaşlar. Çok daha güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkürler. üç dakikalık kısa bir video yaptım. Görüşürüz.